Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, logaritma fonksiyonun tanımını ve logaritma fonksiyonunda nasıl işlemler yapacağımızı inceleyeceğiz. Öncelikli olarak logaritma fonksiyonu tanımını yapabilmek için üstel fonksiyondan yardım almamız gerekecek. Şöyle ki e, şöyle bir inceleme yapmamız mümkün. iki üzeri x'in sekize eşit olduğunu söylediğimiz anda hep birlikte sekizinci sınıf, yedinci sınıf öğrencileri de dahil olmak üzere iki üzeri x sekize eşitse x üçtür diye söylememiz mümkün. X'in bir e, tam sayı eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü eşitliğin diğer tarafındaki sekiz de ikinin kuvveti şeklinde yazılabildiğinden tabanlar aynıysa üstleri de aynıdır deyip x'in üç olduğunu söyleyebiliriz. Ancak iki üzeri x sayısı ikinin kuvveti şeklinde yazılamayan bir sayı olan ona eşit olduğu söylendiği anda x'in bir tam sayı değeri olamayacaktır. Bu durumda bu x reel sayısını bulabilmek için farklı bir fonksiyona gereksinim duyacağız arkadaşlar. İşte bu farklı fonksiyon üstel fonksiyonun ters fonksiyonu olacak. Ters fonksiyon olacak. Bu ters fonksiyona da biz logaritma fonksiyonu adını vereceğiz. Nasıl ki üstel fonksiyonda yaptığımız tanım f fonksiyonu reel sayılar kümesinden pozitif reel sayılar kümesine tanımlı fx eşittir a üzeri x şeklindeki fonksiyon ise buradaki tanım kümesi bakınız reel sayılar görüntü küme pardon değer kümesi diyelim adına. Değer kümemiz ise pozitif reel sayılar ise üstel fonksiyonun tersi olarak tanımlayacağımız logaritma fonksiyonunda tanım kümesi ile değer kümesi yer değiştirip artık fonksiyonumuz, ters fonksiyonumuz R artıdan reel sayılar kümesine tanımlı, pozitif reel sayılar kümesinden reel sayılar kümesine tanımlı f'in tersi x fonksiyon olacak. Bu da logaritma a tabanında x şeklinde logaritmik fonksiyondur, logaritma fonksiyonudur diye söyleyeceğiz. Burada dikkat edilmesi gereken şey şudur arkadaşlar. iki üzeri x ona eşit ise, bakın bu burada üstel fonksiyonun tabanı. X'i yalnız bırakmak istiyorsak bunu eşitliğin diğer tarafına logaritma tabanı olarak geçireceğiz. Öyleyse bu taban olan iki değeri, yani üstel fonksiyonda a üzeri x diye ifade ettiğim e, üstel fonksiyonda taban olan a değeri sıfırdan büyük ve birden farklı olacaksa logaritma fonksiyonunda da a değeri sıfırdan büyük ve birden farklı bir reel sayı olmak zorundadır arkadaşlar.
Evet, uyarı olarak da zaten bunlar ifade edilmiş. F fonksiyonu, fx fonksiyonu logaritma fonksiyonu olarak tanımlandığı anda hemen bakınız tanım kümesi R artı, değer kümesi reel sayılar kümesi. Fx fonksiyonunun kuralı da logaritma a tabanında x şeklinde yazılır. Buradaki x sayısı sayıları yani tanım kümesi kesinlikle pozitif olacak. Ee, yani x'e biz logaritma sanılan sayı diyor isek bu logaritma e, logaritma sanılan sayı pozitif bir reel sayı olmak zorundadır. Yani sıfır ya da sıfırdan küçük değerler alamaz. Sıfırın logaritması tanımlı değildir. Sıfırdan küçük negatif sayıların logaritması tanımlı değildir arkadaşlar. Tanım kümemiz R altı olduğundan, yani pozitif reel sayılar olduğundan x sayısı pozitif reel sayı olmak zorundadır. A sayısı da birden farklı pozitif reel sayı olmak zorundadır tabanımız. Y sayısı ise yani logaritma a tabanında x fonksiyonunda x e, pozitif reel sayıları için logaritma a tabanında x kesinlikle nedir? Bir reel sayıdır. Negatif de olabilir yani. Bu hatırlatmalardan, bu uyarılardan dikkat edilmesi gereken bu durumları söyledikten sonra aşağıda verilen eşitliklerde x değerlerini logaritmik olarak ifade ediniz sorusunun örneğinin cevabını bulmaya çalışalım. Bakın y değeri üç üzeri x şeklindeyse biz bunu şu şekilde ifade edeceğiz. Diyeceğiz ki y a üzeri x şeklindeyse x'i bulmanın yolu şu logaritmanın tabanı olan sayıyı eşitliğin, özür diliyorum, özür diliyorum yanlış bir ifade kullandık. Üstel fonksiyonun tabanı olan a değerini eşitliğin diğer tarafına logaritma tabanı olarak geçirerek yazarız. Yani y eşittir üç üzeri x'te x'i bulmak istiyorsam x değeri logaritma üç tabanında y olarak yazılır. Aynı şekilde y sayısı bir bölü iki üzeri x diye yazılıyor ise bir bölü ikiyi üstel fonksiyonun tabanını eşitliğin diğer tarafına logaritma tabanı olarak yazıp x'i logaritma bir bölü iki tabanında y diye ifade ederiz. Ve y eşittir iki üzeri x artı bir ifadesinde taban olan ikiyi karşıya geçirdiğimde üstel fonksiyonun tabanı logaritmik fonksiyonu tabanı olup x artı bir ifadesi logaritma iki tabanında y'ye eşit olacaktır. Biz x'i aradığımız için buradaki artı biri de eşitliğin diğer tarafına eksi bir olarak geçirerek x'in eksi bir artı logaritmanın iki tabanında y olduğunu söyleriz. Arkadaşlar dikkat ediyorsanız burada üstel fonksiyon y eşittir iki üzeri x artı bir iken E, logaritma fonksiyonunu yazdığımda x eşittir eksi bir artı logaritma iki tabanında y şeklinde yazıldı. Burada x'in eşiti verildi. Burada y'nin eşiti verildi. Bunun sebebi bu fonksiyonların ters fonksiyon olması. Tanım kümelerinin değer kümesi olarak yer değiştirmiş olmasıdır arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuz, örneğimiz daha doğrusu. Aşağıda verilen eşitliklerde x değerlerini logaritma kullanarak bulunuz. Evet, beş üzeri x dokuza eşitse tabanı eşitliğin diğer tarafına logaritma tabanı olarak geçirdiğimde x'i logaritma beş tabanında dokuz olarak yazarım. Bir tanecik kuralı öğrendim ve şu anda o kuralı uyguluyorum. iki üzeri x'i ona eşitlediysek bunu eşitliğin tarafını, diğer tarafına logaritma tabanı olarak geçirdiğimde x eşittir logaritma iki tabanında on diye yazabiliriz arkadaşlar. üç üzeri x artı bir eşittir beş ise şu üçü eşitliğin diğer tarafına logaritma tabanı olarak geçirdiğimde x artı birin logaritma üç tabanında beşe eşit olduğunu, x aradığımdan dolayı x'i yalnız bırakacağım. Şu biri de karşıya atıp x'in eksi bir artı logaritma üç tabanında beşe eşit olduğunu söylerim. Aynı şekilde dört üzeri x eksi bir ifadesi yediye eşitse üstel fonksiyonu tabanı olan dördü eşitliğin diğer tarafına logaritma tabanı olarak geçiririz. X eksi birin logaritma dört tabanında yediye eşit olduğunu söyleriz. X aradığımız için eksi biri diğer tarafa artı bir olarak geçirip x'in bir artı logaritma dört tabanında yediye eşit olduğunu söyleriz. Bakın başlangıçta üstel fonksiyon olarak verilmiş ifadeler logaritmaya dönüyor. Yani üslü sayılardan e, kuvvetin değerini logaritmaya bağlı bir reel sayı olarak görebiliyoruz. Ve buradaki bir bölü iki üzeri x ifadesindeki bir bölü ikiyi yani üstte, e, üslü sayının tabanını eşitliğin diğer tarafına logaritmanın tabanı olarak geçirdiğimde x sayısı logaritma bir bölü iki tabanında altı olarak bulunacak arkadaşlar. Sıradaki örneğimizde aşağıda verilen eşitliklerde x değerlerini bulunuz. X değerlerini bulalım. Nasıl buluruz? Deriz ki x değeri logaritma iki tabanında on altıya eşitmiş. Bunu Şu ana kadar öğrendiğimiz bilgilerle çözmenin yolu şudur. Logaritma tabanındaki ikiyi eşitliğin diğer tarafına üstel fonksiyonu taban olarak geçirirsek iki üzeri x on altıya eşittir derim. ikinin kaçıncı kuvveti on altıdır? Tabii ki dördüncü kuvveti diye sorunun cevabını kolayca bulabilirim. Aynı şey ikinci soru için de geçerli. Bakınız x sayısı logaritma altı tabanında bire eşit. Bu altıyı logaritma tabanının eşitliğin diğer tarafına üstel fonksiyonun tabanı olarak geçirdiğimde altı üzeri x bire eşittir arkadaşlar. altının kaçıncı kuvveti bire eşittir? Tabii ki sıfırın kendisi hariç diğer tüm sayıların sıfırıncı kuvveti daima bire eşittir. Yani ben buradan şöyle bir genel ifade de çıkartabilirim. Buradan bir sonuç çıkartabilirim. Taban ne olursa olsun logaritma a tabanında bir değeri daima sıfır eşittir. Sevgili arkadaşlar. Üçüncü ifadede de logaritma x tabanında kırk dokuz ikiye eşitmiş. Bu x'i üstel fonksiyonu taban olarak diğer tarafa geçirdiğimde x'in karesi kırk dokuza eşittir der. kırk dokuzun da yedinin karesi olması sebebiyle yedi olarak alırım. Ancak burada bir dikkat edilmesi gereken husus şu. kırk dokuz sayısı yedinin değil aynı zamanda eksi yedinin de karesidir. Biz hangisini alacağız? Eksi yediyi mi almalıyız, yediyi mi almalıyız? Tabii ki yediyi almalıyız çünkü bizim işlem yaptığımız yer x'in sıfırdan büyük olduğu yerdir. Logaritma fonksiyonunun tanım kümesi pozitif reel sayılardır arkadaşlar. R artıdır. O yüzden eksi yediyi almak doğru değildir. Sıradaki ifademiz logaritma dokuz tabanında x bir bölü iki eşitse. dokuzu yani logaritma tabanını eşitliğin diğer tarafına üslü sayının tabanı diye geçirirsem dokuz üzeri bir bölü iki olacaktır. X sayısı dokuz üzeri bir bölü iki aslında dokuzun kökü demektir. Kare kökü. Ya da dokuzu üçün karesi diye yazdığımızda kuvvetin kuvveti alındığında iki ile bir bölü ikinin çarpımında bir yapacağından x değerini üç olarak buluruz. Sıradaki ifademiz logaritma dört tabanında üç x artı bir ikiye eşitmiş. Şu logaritma tabanı olan dördü eşitliğin diğer tarafına üslü sayının tabanı diye geçirirsem üç x artı bir dördün karesine, yani üç x artı bir on altıya eşittir. üç x on beşe eşit olup x buradan beş çıkmalıdır.
Ve son sorumuz bu örnekle ilgili. Logaritma x tabanında iki bir bölü beşe eşitse logaritma taban olan x'i eşitliğin diğer tarafına üstel fonksiyon tabanı olarak geçirip üstü, özür diliyorum üstel fonksiyon demeyelim, üstü sayının tabanı olarak yazıldığında x üzeri bir bölü beş ikiye eşit olur. X aradığım için bir bölü beşten kuvveti olan bir bölü beşten kurtulmanın yolu her iki tarafın beşinci kuvvetini almaktır. beşinci kuvvetini alırsam kuvvetin kuvveti alınacağından bir bölü beş ile beşin çarpımı birdir. X gelir buradan. O eşitliğin diğer tarafında beşinci kuvveti alındığında otuz iki olacaktır. X eşittir otuz iki bulunur. Burada önemli bir uyarımız daha var arkadaşlar. Fx fonksiyonu logaritmik bir fonksiyon olarak verildiğinde logaritma gx tabanında hx şeklinde tanımlanan bu fonksiyonun tanımlı olabilmesi için logaritması alınan hx ifadesi kesinlikle sıfırdan büyük olmalı. Bunlar bizim aslında başlangıçta söylediğimiz şeyler. Tabandaki sayı ise gx ifadesi ise sıfırdan büyük olacak ve aynı zamanda bu gx birden de farklı olacak. Yani bu aslında bizim a dediğimiz değer. Üstel fonksiyonun tabanı olan a ifadesi logaritmanın tabanı a olarak eşitliğin diğer tarafına geçiyor. O da birden farklı pozitif bir reel sayı olacaktır. Yani hx'in sıfırdan büyük olması demek sıfır, sıfır ve negatif sayıların logaritmasının alınamayacağı anlamına gelir. Gx'in tabanın da pozitif bir reel sayı ve sıfırdan farklı bir pozitif reel sayı olduğu anlamına taşır. Evet, bu bilgilere göre şimdi örnekler çözeceğiz. Bu bilgilere göre çözeceğimiz örneklerden bir tanesi fx fonksiyonu logaritma üç tabanında x kare eksi beş x artı altı. Bu fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulun. Bakın tabanımız üç. Birden farklı bir pozitif reel sayı, sıkıntı yok. Tabanla ilgili bir sıkıntımız yok. Ancak logaritma alınan sayı x kare eksi beş x artı altı. Bu ifade kesinlikle ve kesinlikle bir pozitif reel sayı olmalı. Yani büyüktür sıfır olmalı. Buna göre bu ifadenin çözümünü bulmam lazım. Yani burada bir eşitsizlik sistemi e, kurmuş oldum. X kare eksi beş x artı altı ifadesinin Çarpanlarına ayırdığımda x eksi beş, x eksi üç ile x eksi ikinin çarpımının sıfırdan büyük olduğunu söylerim. Bu ifadenin köklerini bulmuş oluyorum. X üç ya da x iki olarak bulunur. Kökler bulundu. Tablosunu oluşturduğumuzda eksi sonsuz iki, üç artı sonsuz aralığında, tabi x kare en yüksek dereceli terimin katsayısı pozitif olduğu için buradan pozitif işaretiyle başlıyorum. Kökte işaret değiştirdi, negatif oldu. Kökte işaret değiştirdi, pozitif oldu. Bizim aradığımız yer neresi? Büyüktür sıfır olduğu yer. Büyüktür sıfır olduğu yerde üç sonsuz açık aralığı. Bakın üç dahil değil, içi boş. Çünkü büyük işareti olmalı. Büyük eşit deseydik üç dahil olurdu ama büyük eşit dediğimiz anda da fonksiyonun tanım kümesini bozmuş oluruz. Kuralını ihlal etmiş oluruz. Ve diğer yer ise eksi sonsuz iki aralığıdır. İşte burası. Bu iki aralığın birleşimi bizim en geniş tanım kümemiz olur bu örnek için. Sıradaki örneğimizde de yine en geniş tanım kümesini bulacağız. Burada da hem tabanımız hem de logaritma sağlanan sayımız birer fonksiyon arkadaşlar. Öyleyse öğrendiğimiz tüm durumları incelemeliyiz. X de ifade x eksi üç yani logaritma sağlanan sayı sıfırdan büyük olmalı. Tabanımız sıfırdan büyük olmalı ve tabanımız birden farklı olmalı. Bu üç durumun üçünü de incelemeliyiz. Logaritma sağlanan sayı sıfırdan büyük olmalı. Taban sıfırdan büyük olmalı. Taban birden farklı olmalı. Bunları ayrı ayrı inceleyelim. X eksi üç ifadesi sıfırdan büyükse x üçten büyüktür. beş eksi x ifadesi sıfırdan büyükse x beşten küçüktür arkadaşlar. Ve beş eksi x birden farklıysa x dörtten farklıdır. Şimdi benim arayacağım yer neresi? X ifadesi. Şunu birleştirdiğimde bu iki ifadeyi x beşten küçük, üçten de büyük. Bu aralıkta. Ancak bu aralıkta bizim, biz bunu e, üç beş açık aralığı diye de söyleyebiliyoruz. Yazabiliyoruz. Bu aralıkta x değerini, pardon beş eksi x tabanı bir yapan bir x değeri var. İşte o da dört. Bu aralıkta olduğu için bu aralıktan dördü çıkardığımızda en geniş tanım kümesini bulmuş oluruz. Yani üç ile dört arasındaki reel sayılarla dört ile beş arasındaki reel sayıların da birleşimi anlamına gelir.
Sıradaki örneğimizde fx fonksiyonu logaritma iki tabanında x kare eksi iki mx artı dört fonksiyonu her x reel sayısı için tanımlı bir fonksiyon olduğuna m'nin alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Evet, buluruz. Nasıl? Şurası x kare eksi iki mx artı dört ifadesi logaritma alınan sayıdır. Kesinlikle büyük sıfır olmak zorundadır. Burayı sıfırdan büyüktür diye söylediğim anda da derim ki bu ikinci dereceden bir ifade olup ikinci dereceden ifadelerin çözümünde, yani ax kare artı bx artı c büyük sıfır eşitsizliğinin çözümünde daima, bakın, her x reel sayısı için tanımlı olabilmesi daima sağlanabilmesi anlamına gelmekte. Yani biz şunu söylemeliyiz. A değerinin, yani x'in x kareli ifadenin katsayısının pozitif ve diskriminantın, denklemin e, ikinci dereceden ifadenin deltasının sıfırdan küçük olması gerektiğini söylüyoruz. Daima sağlanması için. A değeri bir olduğunda sıfırdan büyük. Tamam. Diskriminanta yani delta'ya baktığımda delta sıfırdan küçük olmalı. B kare eksi dört A C kuralını uyguladığımda B değerimiz eksi iki m karesi dört m kare. Eksi dört çarpı A'mız bir, C'miz de dört. Burası da on altı yapıyor. Her tarafı dörde böldüğümde m kare eksi dört küçüktür sıfır olmalı. Bu durumda m kare küçüktür dört olmalı. Öyleyse mutlak değer m değeri ikiden küçük olup m değeri eksi iki ile iki aralığında olmalıdır arkadaşlar. Bize m'nin alabileceği tam sayı değerlerini bulun dedi. Eksi iki ile iki arasındaki tam sayılar eksi bir, sıfır ve bir şeklindedir. üç tanedir arkadaşlar. Ve geldim buradaki örneğe. Sıradaki örnekte bakın logaritmanın tabanı bir e, fonksiyon. Logaritma alınan sayı başka bir fonksiyon. Bunlar logaritma fonksiyonunu oluşturmuşlar. Bu fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulabilmek için tane tane yazıyoruz. Logaritma alınan sayı olan x kare eksi x eksi on iki sıfırdan büyük olmalı.
Logaritmanın tabanı üç eksi x sıfırdan büyük ve üç eksi x logaritmanın tabanı birden farklı olmalı. Hepsini birlikte inceleyelim. X kare eksi x eksi on iki sıfır eşitse çarpanlarını ayırdığımızda x eksi dört ile x artı üçün çarpımı sıfıra eşittir derim. Öyle mi? Neden eşittir diyorum? Çünkü köklerini bulacağım ve büyük sıfır olan kısmını değerlendireceğim. Şimdi buradan x kökler e, dört e, ya da eksi üç olacak. Bakın dört eksi üç. Neresi? X kare eksi x eksi on ikinin bu ifadenin, buna ben işte hx fonksiyonu der isem hx'in incelenmesi köklerinin eksi üç ve dört olmasından bura pozitif, bura negatif, bura kökten sonra pozitif diye söyleyeceğim. üç eksi x ifadesi yani logaritmanın tabanı sıfır eşitlendiğinde bunun kökünde üç olduğunu söyleyeceğim. Kökümüz burada üçtür. üç eksi x, buna da gx fonksiyonu der isem. Evet. Eksiyle başladım. Niye? Çünkü x'in katsayısı eksi, en yüksek dereceli terimin katsayısı eksi olduğu için eksi eksi kökte işaret değiştirir. Buralar artı olur. Şimdi bizim incelememiz nerede? üç eksi x'in sıfırdan farklı olma, pardon birden farklı olması durumunda x'in iki olamayacağını söyleyeceğiz, değil mi? Ama bizim tanım kümemizde bu zaten yer almadığından hiç bakmaya da gerek kalmayacaktır belki. İşaret tablosunu incelediğimde her iki fonksiyonun da birlikte pozitif olduğu aralık neresi? İşte burası. Peki eksi sonsuz eksi üç aralığı. Şu tabandaki değerin üç eksi x'in birden farklı olması durumunu incelersem x bu durumda ikiden farklıdır. X'in iki olması durumunda logaritma tabanı bire eşit olur ki tanımsız olur. Bakıyorum iki bu kümeye dahil midir? Değildir. Öyleyse buradan ikiyi çıkarmamın da bir anlamı olmayacaktır. Bizim için nedir? Eksi sonsuz eksi üç aralığı en geniş tanım kümesidir. Sıradaki örneğimiz Fx fonksiyonu iki üzeri x artı bir şeklinde bir üstel fonksiyon olarak tanımlanmış, ters fonksiyonu bulun diyor. Basittir arkadaşlar. Şöyle ki basit. Biz bunu y eşittir iki üzeri x artı bir diye yazarsak logaritma tabanı eşitliğin diğer tarafına özür üstel fonksiyonun tabanı eşitliğin diğer tarafına logaritma tabanı diye geçtiğinde logaritma iki tabanında y eşittir x artı bir. Buradaki biri de karşıya geçirdiğimizde logaritma iki tabanında y eksi bir eşittir x olacak. X yerine f'in tersi x, y yerine de x yazdığımız anda ters fonksiyonu elde etmiş oluruz. F'in tersi x eksi bir artı logaritma iki tabanında x olarak elde edilir. Ve son örneğimizde fx fonksiyonu logaritma üç tabanında x eksi dört artı iki şeklinde verildiğinde f'in ters fonksiyonunu bulun diyor. Aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Diyeceğim ki x yerine y, y yerine de f'in tersi x yazdığımda olay çözülecektir. Biz bunu buradaki işlemleri takip ederek değil de kendi bildiğimiz yöntemle daha anlaşılır bir dille y ifadesi logaritma üç tabanında x eksi dört artı iki olarak verildiyse x yerine y, y yerine x yazdığımda burası x logaritma üç tabanında y eksi dört artı iki diye yazıldığı andan itibaren amacımız y'yi yalnız bırakmak. Artık y bizim için buradaki y ters fonksiyon oluyor. Öncelikle şu ikiyi karşıya geçirir, ondan kurtulurum. X eksi iki olur. Şu üç eşitliğin diğer tarafına üstel fonksiyon taban olarak geçer. üç üzeri x eksi iki olur burası. Bu neye eşit olacak? Y eksi dörde. Bu eksi dördü de eşitliğin diğer tarafına artı dört olarak geçirdiğim anda y dediğim yeni ifade f'in tersi x'tir aslında. O da üstel fonksiyon olarak üç üzeri x eksi iki artı dört olarak bulunacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.